Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, yeni kalemliğimi hazırlayacağım. Arkadaşlar ben şu şekilde e, yeni bir kalemlik aldım. E, benim bir videomda da e, kalemliğimde ne var videosu çekmiştim. E, oradan da vid- e, kanalımda arayarak bulabilirsiniz. E, orada da böyle kalemler vardı. E, bunları e, o kalemliğimden çıkardım ve yeni aldığım kalemliğimi hazırlayacağım. Arkadaşlar kalemliğimi şu şekilde tanıtayım size. Şu şekilde pembe bir kalemlik. İçi de bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir kalemlik. Gayet kullanışlı buldum ben. O yüzden arkadaşlar hemen e, şu kalemlerden başlamak istiyorum. Gerçekten çok güzel kalemler. E, arkadaşlar e, ben bu kalemlerden e, şu şekilde pembesini almak istiyorum. Gerçekten pembesinin rengi çok güzel. E, bir tane pembe koymak istiyorum. E, pembenin ardından şu sarı da gerçekten çok güzel görünüyor. E, şu sarıyı da almak istiyorum. Ve arkadaşlar burada da e, çok güzel bir tane mavi var. Bu maviyi de koymak istiyorum. E, ve şu şekilde üç tane rengi koymuş bulunuyorum. E, bu kalan tükenmez kalemleri de kenara koyuyorum. Arkadaşlar şurada da e, şu şekilde e, iki tane tükenmez kalemim var. Arkadaşlar mor e, tükenmez kalem e, koymadığım için şu şekilde e, bir tane mor tükenmez kalem koyacağım ve bu tükenmez kalemimi yana alacağım. Şurada arkadaşlar dört tane keçeli kalemim var. E, arkadaşlar bu keçeli kalemlerden e, şunun e, ikisini almak istiyorum. Gerçekten e, çok güzel renkler. Çünkü lacivert almamıştım. Şu şekilde iki rengi de koyayım ve bunları kenara alayım. Arkadaşlar burada da e, bir tane fosforlu kalemim var. Bu fosforlu kalemini de buraya koyacağım. Şurada da üç tane çok sık kullandığım e, kalemim var. E, arkadaşlar ben bu e, kalemlerden de e, bunu koymak istiyorum. Bu da gerçekten çok güzel bir kalem. Bu da sıfır yedi yazıyor. Şu şekilde arkadaşlar bunları kenara alalım. Ve burada da bir tane e, sıfır yedi ucum var. E, bu sıfır yedi ucunu da buraya koyacağım. Ve arkadaşlar burada e, iki tane silgi var. Arkadaşlar bu, e, ben bunu koymak istiyorum. Çünkü kalemliğim küçük bir kalemlik olduğu için bu da gerçekten çok güzel e, minik bir silgi. Tam kalemliğime uyacak kadar. O yüzden bu silgiyi de kenara alıyorum. Arkadaşlar e, kurşun kalem koymadığım için kalem tıraşımı kenara alıyorum. E, arkadaşlar makasla e, bu kalemliğime çok büyük gelecektir. O yüzden e, bu büyük kalemliklere daha güzel olur. O yüzden makasımızı da kenara alıyoruz. Ve arkadaşlar burada ataşlarımız var son olarak. Bu ataşlardan da ben tam üç tane koyacağım. Evet arkadaşlar şöyle üç tane ateş koydum. Arkadaşlar e, kalemliğime bu kadar e, şey koydum. Bunların renklerini beğendim. Şimdi kalemliğimize neler koymuşuz onu tekrar edelim.
Arkadaşlar e, kalemliğimi şöyle üç tane renkli tükenmez kalemlerden ve şu şekilde pembe e, fosforlu işaretleme kalemi koydum. Buraya da e, bir tane mor tükenmez kalem koydum. Çünkü bunlardan mor tükenmez kalem koymadım. E, burada da e, iki tane keçeli kalemim var. Lacivert ve pembe. E, burada da bir tane sıfır yedi uçlu kalemim var ve haliyle de sıfır yedi uçlu kalemim olduğu için sıfır yedi de ucum var. E, burada da kalemliğim küçük olduğu için küçük bir silgi koydum. Selko'nun gerçekten çok güzel bir silgi. E, bur- buraya da üç tane ataş koydum. Hocanın verdiği fotokopiler e, bazen çok fazla olabiliyor. Birden fazla fotokopi verdikleri için e, onları birbirine tutturmak için ataş aldım. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.